Bütün oyuncaklar aynı şekilde davul çalmaya başlamıştır. Ha? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık. Çok kısa bir süre sonra yerleştirdiğim bütün bu maymun oyuncaklar tüm Bağdat'ı çok büyük bir enkaz haline dönüştürecek. Bütün Bağdat kan renginden anında kıpkırmızı bir renge boyanacak. Sonra her yerde sonu gelmeyen ağıtlar duyacağız.
Petrol rezerviyle ilgili babamı bilgilendirmeliyim. Ben birazdan geliyorum.
Dur gitme, beni dinle dur. Cino, herkesi dışarı çıkarmamız gerek.
He. Ne dedin? Ne pişirecekmişiz?
Madende kötü şeyler olabilir Cino. Bu yüzden herkesi dışarı çıkarmamız gerek.
Sahip, kötü ne olabilir ki? Burada her şey çok güzel. Ne zaman herhangi bir pazara gitsem bir türlü petrol bulunmuyor. Ama burada sınırsız petrolümüz var artık. Bir petrol rezervi. Yani kafanıza takacak bir şey yok. Şarkılar söyleyip dans edin bence.
Cino!
Hadi kutlama zamanı. Çok zengin olduk. Vallahi vallahi bibi.
Aman Allah'ım, nasıl anlatacağım? O adam burada ne yaptı çok merak ediyorum. Bunu öğrenmem gerek.
Dur dur dur. Nereye böyle? Kutlama varken nereye gidiyorsun? Suratının hali ne böyle? Hadi dans etsene. Hadi.
<laughs> Siz devam edin, tamam mı?
Bağdat'ın bütün sıradan vatandaşları ve kendini beğenmiş Bağdat prensesi. Hepsi birlikte cayır cayır yanıp kül olacak. Ve sonra ben, zafer zafer dramı izleyeceğim. Bunlara sadece anahtar engel olabilir. O durdurabilir. İğne tele dokunduğu anda Bağdat'ın her yerinde görülen bir patlama sesi duyacağız.
Allah'ım ne kadar şanssızım. Altın paralarım üzerine yemin ederim. Ne kadar çabalasam da Allah her zaman Ruhsar ve oğluna karşı cömert davranıyor. Benim yüzüm ne zaman gülecek acaba? Bu mutluluktan ben de payımı istiyorum artık.
Anne, Allah herkese karşı cömert davranır. Lütfen artık onları kıskanmayı bırak ne olur. Anne, göz bebeğin biricik oğluna tokat mı attın?
Çünkü bunu hak ettin de ondan. Keşke senin gibi böyle işe yaramaz bir oğlum olacağına bir eşeğim olsa daha iyiydi. Biliyor musun? Senin için tam olarak 2556 altın harcadım şu ana kadar. Bu parayı aptal birine harcasaydım şimdiye kadar aklı başına gelirdi.
Anne, sen bana harcadığın her kuruşun kaydını mı tuttun?
Evet. Çünkü Nazlı'nın harcadığı her kuruşun kaydını tutar. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Peki anne, peki. Madem durum böyle, bir daha yüzümü asla görmeyeceksin. Böylece bundan sonra bana bir altın bile harcaman gerekmeyecek. Bitti artık. Ben yokum, tamam mı?
Defol! İşe yaramaz. Kaybol! Kaybol!
Ne acımasız kadınmış. Kalbindeki niyete bak, kandırdı beni.
Çok tebrik ederim. <laughs> Bağdat halkı için gerçekten mutlu ve kutlu bir gün bugün. Ne kadar mutlu olduğumu açıklamaya kelimeler yetmez.
Oğlumu haksız yere hırsızlıkla suçladın.
Anne!
Bir an için şoku atlatamadım da. Alaaddin'in annesi miydiniz?
Sen de baş belasısın öyle değil mi? Kusura bakma. Seni sadece bu isimle tanıyorum da o yüzden.
Sorun yok, bu onların hatası sayılmaz. Çünkü onlar da benim adımı bilmiyor. Benim ismim Sena.
Sena.
Evet.
İsmin çok güzelmiş.
<laughs> Teşekkürler. Yardıma ihtiyaç var mı?
Hayır yok, sen şimdi git ve kutlamaya devam et kızım hadi.
Başkalarını mutlu etmekten daha güzel ne olabilir?
<laughs> Gerçekten çok tatlı bir kızsın. Yüce Allah seni her zaman korusun ve mutlu etsin.
Gerçekten teşekkür ederim. Şu sesi siz de duyuyor musunuz?
Dışarıdaki davulculardır. Onların sesi olmalı.
Olabilir.
Aman Allah'ım, şuna bak. Buna inanamıyorum. Aman Allah'ım, harika. Bu o oyuncak. Zalim adamın vermediği. Artık elimde işte. Bana vermemişti. Bu oyuncak artık benim oldu. Tik tak sesi yapıyor. Nereden kapanıyor ki bu? Tik tak sesi çıkarmayı bırak. Sessiz. Sus. Sus.
Benim işim bitti. Kendini düşünsen iyi edersin.
Her şey mahvolacak. Buna emin ol. <laughs>
Cino!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.